Bazı insanlarda bazı esmanın öne çıktığı, bazı kombinasyonların bazı insanlarda daha görünür olduğu söylenir. Bu doğrudur. Esma-i Hüsna'yı bir renk skalası gibi görelim ya da bir güneş ışığının gökten yeryüzüne inişi gibi görelim. Her insanın dünyasında o ışıktan belli bir renk, belli bir frekans yansır. Adeta Esma-Ül Hüsna Yaradan'ın renk paleti gibidir. O paletten biraz bir renkten bana, öbür renkten de bana, başka başka renkleri de başka başkalarına verir. Onun için çok farklı renklerde apayrı, tamamen özel, biricik olarak var ediliriz. Böyle olunca her insanın bir farklı esması vardır diyebiliriz. Bu çok kadim bir söylemdir. Beni ilgilendiren bunun hesabını yapmak değil. Fakat hiçbir insan esmasız değildir. Mutlaka bütün esmalara karşı sorumluyuzdur. Esma insan için niye vardır? Esma, insan kendisini toparlasın, biçimlendirsin, formatlasın diye vardır. Mesela sesin konusu işitmedir. Ses işitmenin konusudur. Söz ise bilmenin konusudur. Öyleyse Senai, Semi ve Alim, yani işiten ve bilen isimlerinin hakkını vermek istiyorsa, o halde bütün sözlerini Allah'ın işitmesine, Allah'ın bilmesine göre ayar etmelidir. O zaman esmalaşırız. O zaman bu iki ismin üzerimizdeki tecellisini fiilen ortaya koymuş oluruz. O zaman boş söz söylemezsin. O zaman bağırıp çağırmazsın. O zaman gıybet etmezsin, dedikodu yapmazsın. O zaman yalan söylemezsin. Çünkü Allah işitiyorsa sesimi, ben Allah'ın işitmesine değer bir ses üretmeliyim. Eğer Allah biliyorsa söylediğimi, ben Allah'ın bilmesine değer bir haber üretmeliyim. Bu işte bizi Adem eden sırdır. Budur bizi adam eden sır. Allah kendisini Basir ismiyle, Şehit, Şahit ismiyle de tanıtıyor. Diyor ki ben her an seni görüyorum. Sadece dış cepheni değil, içindeki niyetlerine varıncaya kadar. Basirim, görüyorum, şahidim, tanığım sana, rakibim, seni her an murakabe ediyorum. Denetimim altındasın.
Ha, o zaman insan üzerinde esma tecelli edecekse bunu bir bilince dönüştürmemiz gerekiyor. Demek ki ben her an görülüyorum. Kime hesap vereceksek kıymetimiz o kadardır. O halde Allah'ın kendisini gözetlediği, Allah'ın kendisine şahit olduğu, Allah'ın kendisini ciddiye aldığı, Allah'ın kendisini gördüğü, Allah'ın kendisini denetlediği bir adam olarak üzerimdeki esmayı tecelli ettirmeye başlarım. Tekrar edersek yeniden Adem olurum, yeniden adam olurum. Yeni baştan adam olurum. Öyleyse Esma-i Hüsna'yı kim ki ezberler diye tercüme edilen bir hadis vardır. Haşa, yanlış. Cennete oradaki 99 ismi ezberleyerek girmek mümkün olsaydı cennet çok ucuz olurdu. Cenneti kaybetmek de çok kolay olurdu o zaman. Benim ezberimde yok mesela. Kendimi cennetlik görmüyorum ama yok. Ezberlemeyi de düşünmüyorum. Oradaki ezberleme diye çevrilen kavram ihsadır. Yani anlamı kendi hayatımızın tohumu etmektir. Ben öyle bir hayat ortaya koymalıyım ki, ben öyle bir ağaç olmalıyım, öyle dal budak salmalı ki benim hayatımın detayları. Ben öyle meyveler vermeliyim ki, öyle çiçekler ortaya koymalıyım ki, öyle bir gölge sunmalıyım ki, benim tohumumu çoğaltıyor, kendi tohumumun yani o esmanın, muhatap olduğum esmanın gerçeğini, hakikatini çoğaltıyor, onu somutlaştırıyor olmalıyım. Allah işitir diye 10.000 defa say. Ama Allah'ın işitmesini ciddiye almazsan bu saymak kupkuru kalır. Allah işitir diye 8912 defa dilini kıpırdattın. 8913.ye geçmeden tuttun bir kardeşinin gıybetini yaptın. Sadece bir kez işitir Allah diye sussan daha anlamlıdır.